Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber üç tane uygulama inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir tanesi Klon Kamera arkadaşlar. Hemen açtım. Şimdi arkadaşlar bunda şimdi ben örnek veremem çünkü şey yanımda kimse yok. Şimdi burada böyle bir kişiyi çekiyorsunuz. Zaten altta şey var, kamera. Kameraya basıp çekiyorsunuz. E, telefonunuzu ya da tabletinizi hiç oynatmadan, böyle hiç oynatmadan e, kişiyi başka yere, yere alıp bir daha çekiyorsunuz. Oynatmadan aynı ekranın içinde. Sonra oynatıyorsunuz tabi. Orada zaten çıkacak. E, siz yine bir yere basacaksınız. Hiç, hiçbir yere basmayacaksınız aslında. Sonra almak isteyecek, isteyeceğiniz bölümü e, kırmızıya boyayacaksınız arkadaşlar. Kırmızıya boyadıktan sonra zaten orada bekleyin çıkacak, yükleniyor çıkacak ve arkadaşlar sizden iki tane, üç tane, dört tane, beş tane, altı tane, yedi tane yapabiliriz. Ama en maksimum yedi tane. Şimdi arkadaşlar hemen başka bir uygulamaya geçelim. Mathbig. Bu da e, sınava girecek olan arkadaşlar için öneri, önerim benim. Şimdi arkadaşlar e, mesela bu da bir kağıtta bir işlem yazıyor. Şöyle e, şu kare kısmı gelecek şekilde tam öyle tutuyorsunuz, sonra fotoğrafını çekiyorsunuz. Sonra zaten kendi kendine şey oluyor. Buraya gidiyor. Sonra yanıtlar size geliyor. iki saniye içinde geliyor arkadaşlar. E, bu da böyle matematik sınavından kurtulmak için falan. Ama telefon hocaya kaptırmadı tabii ki. Sıradaki uygulamamız arkadaşlar Piano Tiles arkadaşlar. Bu ben bu oyunu çok sev sevdim. Çok güzel bir oyun aslında. Ben oynuyorum böyle. Müziği de güzel aslında. Ya siz şimdi benim böyle oynadığıma bak, içinizden diyorsunuzdur. Tabii bak bu çok çok güzel oynuyor, nasıl oraya basıyorsun falan. Ama oyun zaten öyle. Şimdi biraz hızlan, hızlanıyor. Allah. Şimdi zorla. Şimdi diyebilirsiniz arkadaşlar. Öldüm.
Burada gördüğünüz gibi bir şey çıktı. Müzik yerine gitti. Şimdi arkadaşlar burada zaten klasik, rekabet, slide, hızlı oyun, zamana karşı, rekabetçi artı yenilmeli, yenilmeli, batlı çalışmıyor arkadaş. Çalışıyormuş. İnanamıyorum. Hepsi çalışıyor. Ama bekletiyor biraz. Ben genellikle arkadaşlar hızlı oyunu oynuyorum. Ee, ama klasik böyle arkadaşlar gitmiyor. Ben burada oynayamıyorum. Mesela yenilmeli dersek bunlar oynayalım. Slide'a bakalım. Anlamadım ben bunu. Arkadaşlar ben bunu anlamadım. Niye? Bu niye böyle ki? Ha, öyle mi? E orada sıkışacak zaten. Arkadaşlar bunu geçelim. Burada ayarlar var zaten. Liderlik tablosu geri falan. <clears throat> Buradan dile basarak dilleri seçebiliyorsunuz. Ses piyano normal, dik, daktilo, kapalı, piyano. Tema falan arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük e, benim videolarım bu kadardı. Lütfen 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 kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve e, ben ne şeyler çekeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Siz beğenmeyebilirsiniz. Yakında böyle ekrandan değil normal kendimi de göstereceğim. E, aşağıda yazınız. Atıyorum böyle buzlu e, buzlu su dök kafamdan aşağı. Öyle şeyler yap. Hepsini yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Bugün bu kadar da görüşmek üzere arkadaşlar.